Evet, şu anki uçağımız Amerikan ağacında yer alan premium bir uçak XP-55. Bu uçağı uzun zamandır takip ediyordum. Birkaç maçta özellikle premium ki Otsu'yu aldıktan sonra da Amerikan ağacında çok karşıma, çok demeyeyim ama karşıma gelmişti ve aynı rakiplere müdahale ettiğimiz durumlarda bana toz yutturan bir uçaktı. Daha sonra geçen gün bir başka yabancı arkadaşın, ki Orange Doom bu arada benim çok sevdiğim birisi, bu uçakla ilgili videosunu izledim. Şansa bakın ki şu an muhtemelen ya bitti ya bitmek üzere olan indirimli altın alma kampanyası devam ediyordu. <laughs> Bir hovardalık yapıp 5000 altın kartal alıp hem bu uçağı hem de Japon ağacında yer alan A7M premium uçaklarını aldım. Normalde bu tür şeyi kolay kolay yapmam ama yani gerçekten teklif çok cazipti ve bu uçağı çok merak etmeye başlamıştım. Bu yaptığım birkaç maç sonucunda yaptığım en akıllıca premium uçak alımı olduğunu da kabul etmiş durumdayım. Yani bir kişi filosuna premium uçak katmak istiyorsa Amerika ağacında zaten hiç tartışılacak bir tarafı yok. Alınmak zorunda olan uçak XP-55 nokta. Tüm uluslar içerisinde değerlendirdiğimiz takdirde XP-55 ile başa baş gelen birkaç uçak var ama bana verdiği zevk açısından özellikle değerlendirirsek tercihim kesinlikle yine XP-55 olur. Rakam olarak 3800 altın kartal fiyatı. Aslında Rank 2'deki bir uçak için, kademe 2'deki bir uçak için çok yüksek bir rakam diyebilirim onu. Rahatlıkla söyleyebilirim. Genelde o kademedeki premium uçakların fiyatı 1000 altın kartal civarlarında oluyor. Yani rakama bakarsanız neredeyse kendi kademesinde olan premium uçakların 4 katı fiyata sahip diyebiliriz rahatlıkla.
Ama gerçekten olağanüstü çok ilginç bir uçak. Size tavsiyem bir an evvel alın ve kullanabildiğiniz kadar kullanın. Çünkü bu uçağın uçuş dinamiklerini böyle bırakacaklarını açıkçası sanmıyorum. Çünkü böyle bir şey olamaz. Yani bunu bu şekilde tutacak olurlarsa ya BR'sini yükseltecekler ya kademesini ya da uçuş dinamiğini bozmak zorundalar. Aksi takdirde <laughs> BRS 3.3 olan bu uçak 2.3 ile 4.3 arasındaki aralıkta yer alan ve BR 2 ve 3 uçakları için tam bir kabus haline gelecek demektir. Şimdi bu uçak bol bol Japonlarla karşılaşıyor, Almanlarla da karşılaşıyor, Ruslarla da karşılaşıyor ama genellikle en çok Japonlarla karşılaştığını gördüm. Şimdi biliyorsunuz Amerikan uçaklarının en büyük özellikleri dalma kabiliyetleridir. Ve genelde çoğunda 12'lik mermi vardır. Gerçi o 12'likler çok can yakan mermiler ama bu uçakta hem onlar var hem 20'lik toplar var. Gerçi mermi sayıları öyle çok fazla değil ama komik olan şey, ben daha hiç bu mermileri bitirmeyi başaramadım hiçbir maçta. Ha diyeceksiniz hep öldüm mü? Hayır, ölmedim. Tam tersine yaptığım maçların çoğunu da sağ olarak tamamlıyorum. Yani öldüğüm tabii oldu, olmadı diyemem ama çoğunda elimdeki mermiler, çoğunda değil hepsinde yani tartışmasız elimdeki mermiler yeterliydi. Görüyorsunuz bu maçta Ruslara karşıyız. Yani Ruslarla da karşılaşıyor dediğim gibi. Uçağın silahları burnunda yer alıyor. Yani hem 12'likler hem de 20'lik toplar burun kısmında yer alıyorlar. Dolayısıyla benim sevdiğim tarzda ateş eden uçaklardan biri. Yani bu uçakla hedefinizi bulduysanız vurursunuz. Yani kanatlarda yer alan uçaklara göre çok büyük avantaja sahipler. Görüyorsunuz şu anda <laughs> 4 demeyeyim ama 3 yanımız, sağımız, solumuz ve önümüz Rus uçaklarıyla çevrilmiş durumda. Bunlardan önümüzdeki yaka doğru bir hafif hamle yapacağım şimdi. Niyetleniyorum diyelim çünkü çok tehlikeli şekilde yaklaşıyor bana. Ama yüksekliği yeterli değil. Bu arada yükselme kapasitesi de çok iyi. Gerçi o konuda hala üstünlük kanımca T-43 Oslar'da. Yani onun üzerine tırmanabilen uçak görmedim. Şey yapmayayım yani.
Günahlarını almayalım o konuda. XP-55 neden bu kadar hayran oldum? Oraya gelelim. Evet, arkadaşı vurduk sol kanadından. Hoş bir darbe değil bir uçak için sol kanadından vurulmak bu arada. Görüyorsunuz 6000 metrede yükseklikteydik. Karşılıklı savaşın etkisiyle 2000 metrelere kadar düştük. Ama hızımızı görüyorsunuz, 700 kilometrelere kadar çıkmıştı. Evet, bu uçağın daldığı zaman çıktığı sürat kanat kırmadan evvel çıkabildiği en yüksek hız 930 kilometre. Tekrar ediyorum, 930 kilometre, bu korkunç bir hız. Şöyle anlatayım size ne kadar korkunç olduğunu. Kademe 8'deki jetlerin içinde dahi bu hıza ulaşamayan, bu hızda evvel kanat kıran jetler var. Mesela bomberların hiçbirisi bu hıza ulaşarak kanat kırmadan, hiçbirisi demeyeyim, muhtemelen B-57'ler kanat kırmamayı başarabiliyorlar o hızda ama Canberra'lar, B-57'ler yani tam hemen hemen bu limitteler. Yani önüne tabii bu uçağın bir Canberra ya da bir B-57 çıkması mümkünatı yok. Çünkü BR'si 3.3, kademesi 2. Ama çıksaydı dalarak onlara yetişebilirdi. Yani jetlerin kaçma şansı yok ki zaten düşük kademedeki jetler için onların da tabii çıkma şansları yok ama düşük kademedeki jetlerin bu uçaktan kaçma şansları yok. <laughs> Öyle bir uçak var karşımızda şu anda. İkincisi, birçok uçak yüksek hızda sert dönüşte kanat kırar. Bu uçağı 900 km hızla bile sert dönüşte kanat kırdırmayı başaramadım. Yani kanat kırdığını hiç görmedim. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Biliyorsunuz 1.53 ile birlikte gelen lost control olayı, yani uçakta pilotun bayılarak kontrolü kaybetmesi ve Extreme G dediği yüksek oranda G kuvvetine maruz kalma olayları bu uçağı etkiliyor tabii. Çünkü etkiliyor derken uçağı o şekilde engellemişler anlamında söylemiyorum. Uçak o kadar hızlı ve sert dönebiliyor ki tabii haliyle o sert dönüşte o hızda yüksek G'ye maruz kalıyorsunuz ve savaşın heyecanıyla da farkında olmadan uzun süre maruz bırakıp pilotunuzun bayılmasına neden oluyorsunuz.
Dolayısıyla tek yaşadığı uçağın sıkıntı o. O da yani yapacak bir şey yok. 1.53'ün bize getirdiği bir nimet diyelim. Bu arada ilk uçağımız az önce vurduk. Robot uçaktı. Yani benim yeteneksizliğimi görüyorsunuz. <laughs> Bu kadar ateş ettim ancak zar zor vurmayı başarabildim. Şimdi hem olay biraz soğusun diye hem de bu kadar çok fazla mermi harcadım diye bir havaalanına takviye olmaya gidiyorum. Dediğim gibi uçağın dalma hızı, hızlanması, dalmaya başladığında hızlanması mükemmel. O da çok önemli bir şey. Yani birçok uçak mesela P-47'ler, P-51'ler daldıklarında yüksek hızlara çıkarlar. Yani bu uçak kadar hızlanamasalar bile onlar da 800-850 kilometre hızlara çıkabilen uçaklar. Ama bu uçağın bir üstünlüğü daha var. Dalmaya başladığınızda hızlanma hızı çok yüksek. Yani arkanızdaki rakibinizden çok hızlı yüksekliğiniz varsa kurtulabilirsiniz. Artı yükseliş hızı, düz gitme hızı onlardan da o hızlarda da çok iyi ve bulunduğu kademe ve BR'de ona yetişebilen rakip ben görmedim. Belki karşıma çıkmamıştır, olabilir, onun için kesin konuşamıyorum ama yani 10-15 maç yaptım şu ana kadar bu uçakla. Hiçbir tane beni yakalayabilen rakip oyuncu görmedim. Gelelim bir diğer üstünlüğüne ki bu üstünlük çok şaşırtıcı ve bu üstünlüğün ben uzun süre devam edeceğini sanmıyorum. Yani mutlaka bu uçağa müdahale edeceklerdir eninde sonunda. Çünkü böyle bir şey olması mümkün değil. Mesela söyledim, aynı anda bu uçakla birlikte A7 M1'i de aldım dedim. O uçak şu anda Japonlarda efsane uçak. Bol bol görüyorsunuzdur. Gerçekten o da çok iyi bir uçak. Ve Japon uçağı sonuçta. Yani Japon uçağı demek bir uçak dönüp sizi önünüze alıyor demektir. Ama <laughs> komik bir durum var. Bir A7'nin bu uçak karşısında zerre kadar şansı yok. Çünkü bu uçak öyle bir dönme yeteneğine sahip ki, yani tekrar ediyorum, dönme yeteneğine sahip. İnanılacak gibi değil. A7M'ler hiçbir şekilde bu uçağı önüne almayı bırak, iki dönüş sonra kendilerini X-55'in önünde buluyorlar. Yani bir Japon uçağının dönerek, A7 için konuşalım en azından, kaçması ya da bu uçağı önüne alması mümkün değil. T-43'lerle çok fazla karşılaşmam olmadı.
Bu arada adam tutmuş, durmak için ateş ediyor. Yani böyle bilinçsiz oyunculara çok kızıyorum. Tamam, art niyeti yok belki ama resmen duracağım ben diye ateş ediyor önüne ardına bakmadan. Biz de bir tane mermiyi yedik bu arada onun sayesinde. Yani duydunuz. Tabii bu da beni kızdırdığı için önüne uyarı atışı yaptım. Yani isteseydim onu orada çok rahat vururdum ama şimdi team kill uğraşmak istemiyorum. Zaten oyuna yeni başlayan birisi, sonradan fark ettim. Ama böylelerine uyarmak lazım. Bir de bilinçli ateş edenler var. Onlar denk geldi mi açıkçası hiç üçüne beşine bakmadan her türlü riski göz alıp indiriyorum. <laughs> Neyse Allah'tan çok da karşıma gelmiyor öyleleri. Evet, dönme olayını demiştik. Şimdi bir uçak biliyorsunuz iki şekilde dönebilir. Biri yatay dönebilir. Diğeri dikey dönebilir. Bu uçak yatay dönüşte 43-30'lara karşı ne yapar açıkçası net konuşamıyorum. Çünkü 42-43-30'lar kadar dönebilen bir uçak daha görmemiştim. Ama bu uçak da korkunç dönüyor. O yüzden birkaç mücadele girmeden o konuda net konuşamayacağım. Diğer dönmesi de uçağın dikey dönüştür. Yani loop atmak oluyor aslında. Bu uçak kadar sert loop atabilen bir uçak gördüğümü hatırlamıyorum. Onu açıkça söyleyeyim. Yani bu uçak tek kelimeyle korkunç miktarda loop atıyor. Keskin loop atıyor. Bu da size ekstra bir avantaj daha sağlıyor. Ve en son bu uçakla ilgili aşık olduğum özelliğe geliyoruz. Onu en sona sakladım. Şimdi biliyorsunuz ben uçakları joystickle kullanmayı seven birisiyim. Ama her zaman bulunduğum ortamdaki şu an gördüğünüz maçta bunlardan biri mesela. Mouse'la da kullanmak zorunda kalıyorum. Bu uçak oyundaki tahmin ediyorum bu noktadaki emsalsiz bir uçak. O da şu. Bu uçak hem mouse'la mükemmel kontrol ediliyor hem de joystick'le. Joystick'e bu kadar uygun, yatkın bir uçak daha görmedim. Yani mouse'la kullanmak ve joystick'le kullanmak eşit derecedeler ve her ikisinde de kontrol edilebiliriteleri inanılmaz derecede yüksek iki uçağında. İki kontrol yönteminde bu uçakta.
Dolayısıyla joystick almayı düşünüyorsanız, joystickle uçak kullanmayı düşünüyorsanız ilk kullanmaya başlamanız gereken uçak bu uçak. Yani joystickle kontrol hakimiyetini bu uçakla geliştirin derim. Çünkü inanılmaz derecede joystickle kullanıma yatkın bir uçak. Ama tabii diyorum şu anki kontrol dinamiğiyle, FM ile mümkün. İleride bu uçağı bu uçuş dinamiğiyle bırakacaklarını sanmıyorum. O zaman ki uğrayacağı değişiklikle bu söylediğim joystick'e karşı yatkınlığı da ortadan kalkabilir. Evet, bu arada görüyorsunuz 750 kilometre hatta 800'e yaklaşan hızla laga daldık. Arkadaki arkadaş onu ateş etmeye çalışıyor ama demin bana da ateş etmişti biliyorsunuz. Ona da toz yutturduk. Laga da iyice yetiştik. Evet. Neredeyse gidiyorduk. <laughs> Yani kılı kılına kurtarıyorum. Yani santimle geçtik diyebilirim. Evet, görüyorsunuz loop'taki başarısını buradan da ve roll kabiliyeti korkunç yüksek. Ve lagı kuyruğundan parçalayıp indiriyoruz. Oyunda bu kili bize veriyor. Arkadaş da diyor ki sen niye böyle bir şey yaptın? Çok kızdı bana. <laughs> Ama yani bu kill steal değil. Sonuçta siz bir uçağa kritik verebilirsiniz. Kritik hasar verebilirsiniz ve uçak gidip tutuşur, söner, adam gider, iner ve kurtulur. Hiçbir şey olmamış olur. Siz sadece ona kritik hasar verdiğinizde kalırsınız. Bir uçağı yok etmek için onu parçalayıp düşürmek lazım. Bunu kim başardıysa o zaman o uçağın indirilmesini hanesine yazmayı hak etmiş demektir benim gözümde. Ha tabii ona kritik vererek işini zorlaştırdı, bunu kabul ediyorum ama sonuçta düşüremedi. Yani sonuçta parçalayıp yok eden kişi ben oldum. Artık karşı tarafta son bir kişi kaldı. Onu arıyoruz. Biraz hızlı arayalım tabii.
Ben yavaş yavaş irtifada kazanmaya çalışıyorum ama bir yandan da bulutların içine de girmek istemiyorum. Çünkü bulutların içine girdiğiniz mi hem karşı taraf sizi göremiyor, bu bir avantaj ama siz de onu göremeyebiliyorsunuz. O yüzden riskli bir hareket. Yani çok fazla bulutların içine girmemek lazım. Evet, bu arada yakı gördük. Göremeye de bilirdik tabii. Bir yandan kafamı çevirip çevirip bakıyorum farkındaysanız. Bunun sebebi kayıtta hard disk için çok fazla yerim kalmadı. Dolayısıyla konuşup konuşup çekip çekip onları kaydettiğimi sanıp hayal kırıklığına da uğramak istemiyorum. O yüzden arada bir kontrol ediyorum. Kusura bakmayın. Evet, bu sefer Spitfire peşinde ve biz yüksekliğimizi hıza çevirdik. Yani zaten yükselmek istememin iki sebebi var. Birisi rakibimden yüksek olmayı garantilemek. Diğeri de böyle durumlarda dalarak çok hızlı bir şekilde yaklaşmak. Bu uçak bu konuda çok başarılı gerçekten. Siz bir anda dalıp rakibinizin ensesine bitiveriyorsunuz. Yani düşünün, ben şu anda 700 kilometre hızlı düz uçuşta çok hafif hızım azalarak onun peşindeyim şu anda. O da havaalanına kaçmaya çalışıyor. Zaten AA'ların sesini duymaya başladık. Siz muhtemelen duyamayacaksınız çünkü oyunun arka plan sesi çekimlerde biraz kısık. Ama ben söyleyeyim, zaten şu an görsel olarak da görüyorsunuz. Şu anda onların ateşi altına girdik. Eğer kısa bir süre içerisinde bu rakibi indiremezsem onun havaalanındaki AA'lar benim icabıma bakacak. Ama neyse ki ateş menziline girdi. Ve de sağ aileronunu hasara uğratmayı başardık topla. Bakın dönüşte ne kadar güzel. Yak bir dönerek kaçmaya çalışıyordu ama mermilerimiz hedef oldu. Sol flap'ını da kaybetmiş. Bu arada beni yine seviniyor falan zannetmeyin. <laughs> Yine adamın havaalanının içine o kadar yaklaştım ki hem bir de önden uçak savar atışı altındayım. Boşu boşuna bir isabet alıp da free repair'lerimden birini harcamak istemiyorum. Çünkü maç bitti. Arkadaş olunca. Evet. Umarım bu XP-55 tanıtım videosu hoşunuza gitmiştir. Bir başka maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.